Hepinize merhaba dostlar. Bu da Kaçar mı kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor derbicik maçını izleyeceğiz. Maçımıza başlamadan önce Galatasaray hakkı. Arkadaşlar söz hakkı vermek istiyorum. Ne düşünüyorsun maç hakkında? Skor penaltı
Lan ne penaltısı amına koyayım ben.
değil. <laughs>
Valla bu maçın çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum. İki takım da birbirine kinli. En sevdiğim.
En sevdiğim. Harika.
Böyle kavgalar var. Böyle vuracaklar birbirine.
Hayır, savaşa dövüşe hayır. Savaşa dövüşe hayır.
Bu maçta olacağına inanıyorum.
Öyle şeylere özendirmesene lan.
Bir alakası yok abi, biz doğruları söylüyoruz yani. Bu maç harbi söylüyorum bol öfkeli bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah da bol gollü olur. Ben maçın beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Ben de Şenol Güneş'in ölümüyle biteceğini düşünüyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Şaka zaten şaka olsun abi.
Ben nefret ediyorum abicim. Şeyden değil, yanlış anlaşılmasın. Şenol'dan nefret ediyorum.
Ya
Ama ben Şenol Güneş'i sevmiyorum.
bu ananı öyle vuruş mu olur amına koyayım ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hoca. Hiçbir şey yok.
Maç hızlı başladı.
Çok hızlı başladı.
Bol gollü olacağını düşünüyorum. 2-2 skor veriyorum dayı.
Abi 2-2 ya bilmiyorum şimdi kestiremiyorum çünkü Fenerbahçe çok iyi oynamıyor.
Offside'miş lan.
Offside'miş yani böyle bak.
Maç hızlı başladı.
Ben biraz bir sürpriz olacağını düşünüyorum. 2-1 Fener alır gibi geliyor bana.
Fener.
Bana. Böyle düşünüyorum. Ama kavganın dövüşü kaçınılmaz o bir maç olduğunu düşünüyorum ben. Yani onu kesinlikle söyleyebilirim.
Yani şu an var ya, abartısı söylüyorum. Osayi antrenmanda boks torbasıyla maç antrenman yapmadıysa ben adam değilim.
Kim?
Osayi. <laughs> Boks torbasıyla antrenman yapmıştır büyük ihtimal.
Olsaysam
Adam hazırlıklı gelmiş maça, böyle hazırlanmış.
Yani bayağıdır. Onun bir cebini ve benim yok olsun belki çalgı makı bir şey çıkar yani.
Ben öyle duydum. Ben Osayi'nin öyle hazırlandığını duydum.
Adamda hiç belli olmaz. <laughs>
Şaka maka güzel bir maç olması dileğiyle. Var mı şaka?
Ya ben de öyle ümit ediyorum. Başka bir şey demiyorum. İşi gırgır şakası bir yana.
2-1 dedin.
2-1 dedim. Sen de 2-2 dedin.
He, ben içinden geçen o.
Tamamdır abi. 2-1'de anlaşırız inşallah. Başka bir şey demiyorum. Videomuza başlayalım.
Bu ananı satayım. Ya Nwakaeme senin de ağzına sıçayım ya.
Oğlum onu kim attı kaleye lan?
Livakovic o nasıl bir kurtarış? Ananı satayım, gördün mü?
Hazır, yani ben hazırlıklı değilim buna.
Koyayım ya. Livakovic'in kurtardığı pozisyona bak.
Oğlum olsa yapmış kaleye.
Hayır, Livakovic'in kurtardı bak. Livakovic'in kurtardı.
Oğlum sen Livakovic'i hakikaten çok küçümsüyorsun. Bu adam
<laughs> İyi mi amına koyayım şimdi bu adam?
çok iyi adam ya.
Ama şu kurtardığı çok iyi dayı. Harbi söylüyorum. İnan harikulade.
Abi olsaydı yani istesen yapamayacağın pozisyon sen nasıl yapıyorsun ya?
Güzel kurtarmış. Yemin ediyorum şu pozisyonda kurtardığı pozisyonda aklıma kim geldi biliyorsun? Binali Yıldırım.
Ha. <laughs> Aykut. Dur dur. <laughs>
Vur oğlum.
En başta vuracaktım baba.
Ya Ozan yani. Fenerbahçeli'nin vuruşu bu ha. Bak Fenerbahçeli'nin vuruşu bu, yemin ediyorum.
Başladı yine. Bir dakika bir dakika, bu başladı yine.
Şu vuruşu gördün mü Ozan'ın?
Maçı sattı. İşte oradan sattı.
Bak hayır hayır. Sattı demiyorum.
Ya bırak hele ya.
Şu vuruş. Aa!
Oy!
Ananı avradını üf.
Ananı satayım.
O girse var ya üf, bitmişti bu maç benim için.
Vallahi harbi söyle, o girse güzel gol moruk.
O neydi lan öyle?
Abi ne yapıyor bu Trabzon ya?
Bir daha dene lan.
Yani ilk 20 dakika nasıldı, şimdi nasıl abi? Gol!
Faul.
Allah belanı versin senin ama ya.
Faul.
Ya abicim faul olsa bile şut pozisyonu devam ettir Yunus Allah için ya.
Faul bu. Hoca ben demiyorum, hakem diyor.
Hayırdır abi ya? Abi tokatçı bunlar yemin ediyorum ya.
Abi siktir git ya, küfür ettirecek bana ya.
Oğlum salak mısın? Pozisyon dursun bari abi.
Abi ona bir şey demiyorum.
Ya faul değilse.
Doğru, pozisyon durmadan düdük çalması yanlıştı. Yani çok net olursa eyvallah.
Abi net mi bu anası? Bir bakacağız abi bir pozisyona. Nere bu mu faul? Ne bu lan?
Bu Çağlar düştüydü az önce, ne?
Abi ne? Allah belanı vermesin ama be hoca.
Hoca bu faul değildi. Pozisyonu durdurma yanlıştı çünkü Mert'i tuttu adam.
Allah kahretsin seni ya.
Baba yani o öyle.
Ya yemin ediyorum bu kadar olmaz ama. Allah çarpsın Trabzon'un golünü yediniz.
Senin ben var ya yapacağın işe sokarım.
Ya bırak.
Bak bana bak gel gel.
Ne?
Mert düştü.
Faul mi?
Faul değil.
O zaman bitti ama.
Faul. O hakem bunu durdurdu. Durdurmasa Mert kalkar adamı tutardı, bu bir. Bu adam boşta rahat topa vurdu.
Ne alakası var ama top havadayken adam durduruyor.
Topa vurdu.
Zaten Mert yerde. Mert oradan kalkıp yere mi şey yapacak?
Bir de herkes artık bırakmış topu. Bak ben Bayern Münih maçını hatırlatırım buna.
Ya bırak abi ya. Ya 20 kişi olsun kalede yine o topu kurtaramaz.
Burada Fener'e top atamazsın. Sen Fener'i suçlayamazsın. Hakemin suçu var burada. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi zaten hakeme diyor oğlum, Fener mi diyor?
Sen Fener'i suçluyorsun oğlum ya.
Lan ne alakası var biz hakem?
Ne diyorsun amına koyayım? Sanki hakemle beraber 12 kişiyiz.
Ya git Allah için. Şu an 12 kişisiz ya.
Ya sen siktir git ya.
12 kişi olmasan gol abi.
Abi araya vereceksin de önüne vereceksin ya.
Abi sen niye üstüne çıkmıyorsun ya? Allah amına koyayım senin gibi adamın hele.
Gol! Hadi işte 1-0 oluyor Fred.
Amına koydum. Orta sahadan koştu ama ya.
Orada Eren'in suçu var.
Abi orta sahadan.
Adam tutuyor dayıcım, önüne geçmiyor.
Ya bırak ya. Adam 3 kişinin arasından gidiyor ya. Abi biri de dur desin ama moruk. Biri dur desin şu adama ya. Ya Visca orada ananı.
Anasını belledin yani.
Ya Visca kardeşim orada da şey yap yani Allah'ını seversen şimdi. Topu kaptırıyorsun adamın peşinden gittin abi.
Demek ki sevmiyormuş Aykut. Ben orada verdiği pası ayar oldum. Mert Trabzon'un kendisi offside da yok.
Bak bak Allah'ını seversen bak Livakovic'in yanından gidiyor Fred ya. Livakovic'in yan yana.
Baba Fred'i tutmayan Eren Elma var ya.
3 kişi adam bir tane Fred'i tutamamış.
Vallahi helal olsun Fred.
3 adam bir Fred olamamış şurada ya.
2 haftanın yokluğunu burada var ettin.
Ama En-Nesyri de iyi pas atmış ha.
Helal olsun sana. Vallahi bu adamın var ya. Ya baba Dzeko bunu hayatta atamazdı bu adam.
Ya Eren şu maça hırsın olduğu kadar beynin de olaydı şu Fred'i kollardın.
Evet dostlar, ikinci yarıda tekrardan beraberiz. 1-0'lık üstünlüğümüzle ilk yarıyı bitiriyor. Yani ikinci yarıda ne düşünüyorsun Aykut? Ne olabilir, ne olamaz mesela yani?
Ya vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu maçın hakkı 1-0 ilk yarı Trabzon'du.
Kaç 0?
1-0 Trabzon önde olmalıydı bence. Çünkü harbiden Trabzon'un bir golü verilmedi. Yandaş Hakem.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey. Ne yaptın işte lan? Ne yapıyorsun lan sen Allah'ına? Şu pozisyona vermedi golü ya. Hala sinirliyim. Harbi söylüyorum, şu golü vermedi. Şu maç 1-0 Fenerbahçe önde şu an.
Ben 23 yıllık hayatımda zaten size hiçbir zaman anlamadım ki bu saatten sonra anlayayım.
Abi şu pozisyonda Trabzon'un golünü yedi.
Yani abicim onda bak bir dakika, onda hakimin suçu var.
Sinirden.
Şimdi sen bu suça Fenerbahçe'leri dahil edemezsin değil mi?
Tamam o zaman inşallah aynı pozisyonda Fenerbahçe olur. O zaman sen der misin?
Ne?
Trabzon suçlu. Bak bunu bekliyorum senden.
Oğlum biz şu anda ayak kafayız ha, yanlış anlaşılmasın.
Hayır hayır. Sen diyorsun ya hani hakem hata yapmış.
<laughs>
Kardeşim hakem kimin lehine hata yapmış? Biz onu konuşuyoruz. Sen olayı farklı lanse ediyorsun, anladın mı?
Abi sen gerizekalı mısın yoksa gerizekalı taklidi mi yapıyorsun?
Aptal amına koyayım. Hadi ne oldu şimdi?
Mal mısın neyse? Fenerbahçe dedi hocam ya böyle golü yazık günahtır diyemeyecek mi? Yani diyecek mi? Ne bekliyor?
Abi yok yok. Hayır.
Ya vallahi ben ya biz ikinci yarının açılışını yapıyoruz.
Tamam.
Evet dostlar, ikinci yarıda da skorum hala geçerli. Hatta üstüne bir tane daha ekliyorum. 3-1 kazanır diyorum. Var mı diyeceksin abi?
Vallahi ben ne diyorum ki ne Trabzon bir 3 gol daha atar. 3 gol daha iptal olur o zaman, hadi bakın. Fener 3-0 yener net bir skorla o zaman hadi. Anladın? Penaltı. Penaltı abi. Penaltı var mı lan?
Bilmiyorum, görmedim. Yani yanlış karar vermeyeyim.
Ben de çarpışma var. Görmemiz lazım. Aa, bak bu top ayaktan çıktıktan sonra bir vuruş var orada. Okay'a.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya vuruyor Yunus.
Yani cidden buna %100 penaltı diyemem ben.
Delikanlı ol. Ne kaç dersin?
%15.
Ya bu ne abi, engelli misin sen ya? Bu nasıl %15 ya? Adamın felç geçir.
Gerizekalı, engelli olabilmek için minimum %40 almak gerekiyor. %40 da anca engelli statüsüne giriyorsun sen.
Ya düşünce tarzına diyorum abi, adamın ayağını kırıyor şurada ya. Net vuruyor.
Düşünce tarzı da %40'tı bu arada. <laughs> Ama ben penaltı demiyorum oğlum ya, bu penaltı değil.
Net penaltı. Net penaltı.
Buna penaltı diyene ben engelli derim bak mesela.
Aa, Türkiye'nin %90'ı engelli diyor.
<laughs> %12 oğlum?
<laughs> Fenerler senin gibi olur.
Ama hakikaten penaltı değil. Yani buna ben hala penaltı değil kanaatine geliyorsam cidden yani şey için söylemiyorum ama penaltı değil bu ya.
Ne için söylüyor ya?
Potansiyel penaltı olabilir eyvallah ama bunun için VAR'a gitmeye gerek yok.
Ama zaten potansiyel faili çağırıyor adam.
Baba VAR'a girip de penaltı dönen hakem gördün mü sen?
<laughs>
Ben o ihtimal ben hiç görmedim, şahit olmadım.
He birkaç kere gördüm. Şahsen şu pozisyonda dönerse sıkıntı var.
Allah çarpsın, yemin ederim bak. İşte dönmeyeceğini bildiğim için söylüyorum zaten.
Anladın mı? E çünkü penaltı dayı ya, sen de var ya amına koyayım kafayı yedirdin bana ya.
Değil.
Şurada twerk çektirtme bana dayı. Aa, işte bu. Allah'ın adaleti şaşmaz.
Evet arkadaşlar, bugün 12 kişinin Fenerbahçe'nin olmadığına, Trabzon'un 12 kişiyle oynadığına bugün tescilledik değil mi Aykut?
Allah'ın adaleti şaşmaz.
Katılıyor musun bana?
Evet evet. Tabi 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 tabi.
Katılıyorsun. Oğlum siz işte böylesiniz. Ben hazmedemiyorum böyle şeylere.
Tabi tabi.
Vallahi bak ben deli olacağım ya.
Daha insanın böyle zoruna gider.
Ananın avradını yapacağınız işe de sokarım.
Trabzon'un golünü yemişsin. Bu şuradaki net penaltıya diyorsun ki penaltı değil. Ben senin karakterinde şüphe Arıyorum ve gidiyorum.
<laughs> Oğlum ya bakmayın güldüğüme ama cidden penaltı değil. Yani
Vallahi bak şaka maka gırgır şamata delikanlı penaltı mı değil mi?
bana yani penaltı değil diyemem.
Penaltı da diyemiyorum.
Ama penaltı da diyemem.
İşte sen yorumcu değilsin.
Ama gözüm biraz penaltı değilden yana.
Şurada yorumcu olarak bir penaltı veya penaltı değil diyeceksin. Seyircilerin bunu bilmeye hakkı olduğunu düşünüyorum. Penaltı mı değil mi sence?
Ha, ben sanmıyorum penaltı.
İşte karaktersiz bir adam.
Yani bu eminim Avrupa'da olsa penaltı değil.
Penaltı abi.
Değil.
Moruk penaltı.
Değil. Ananın tövbe estağfurullah. Yok oğlum değil.
Arkadaşlar bence net bir penaltı. Adamın ayağı mı çıksın dayı? Abi şunun enseye bir şaplığa vursun artık ama ya.
Hakem nasıl?
Vallahi! Allah'ın adaleti şaşmaz. İşte bu kadar bu. Huhu, maç bitsin hadi. Ala Livakovic mükemmel zıpladı ama kurtaramadı. Bir dahaki sefere bir daha deneyecek. Allah. <laughs> Onun zoruna gidenin borusuna girsin dayı.
<coughs>
Vallahi şaka maka net bir vuruş yaptı adam. Zaten Livakovic
Ya bir siktir git. Adam 20 dakika bekledi ya.
penaltı. Ama <laughs>
Ya bir siktir git ya Ram.
Allah belanı vermesin, penaltı bence.
Hakikat buna penaltı mı diyor bu?
Abi net penaltı ya, adamın ayağına vuruyor ya.
Sokarım bunlar 2 dakikada bir penaltı mı istiyor? Ananın yolunda ha. Hayırdır oğlum ya, böyle şey mi olur lan?
2 dakikada kral 2 dakikada bir.
Sesimizi çıkartmadık ilk penaltıya da. Buna penaltı diyorsa ben bakayım var ya, yatacağı yeri yok ha. Bak ciddi söylüyorum yok.
Ama moruk vuruyor abi. Bak bir daha izle pozisyonu. Bak şaka maka ciddi söyleyek. Ciddi penaltı.
Ne bir siktir aman. Penaltı penaltı değil oğlum ya. Bir sikeceğim şimdi yapacağın işi de.
Ne bu amına, out mu amına koyayım Yunus abi.
Değil oğlum ya. Abi yani ona vuruyor da denmez yani. Hani bir müdahale olacak tabi.
Ne yapıyor? Okşuyor mu amına?
Müdahale olacak da hani ay götüm kırıldı, ay ayağım kaydı. Yok, burada penaltı değil lan bu.
Moruk bence penaltı bak. Ben şahsi fikrimi söylüyorum.
Abi sence zaten her şey penaltı. Fenerbahçe aleyhine olan her şey penaltı.
Aa, alakası yok.
Her şey olumlu sende. Ama ben de diyorum ki kardeşim yani şu renkleri menkleri bir yere bırakın.
Alakası yok.
Cidden yani buna 2 dakikada penaltı olamaz ya.
Abi 2 dakikada o alakası yok.
Vallahi olamaz.
Ben penaltı yapıyorsam olur yani Yunus şimdi şöyle.
Abi şöyle değil yani.
Hayır abi yani ben.
O ikinci penaltı olamaz diyorum ya.
Neden olamaz abi?
Hani birinci eyvallah bak cidden birinci hani biraz şey vardı bende. Ama bu işte gerçekten hiç 0 0 0. Yani buna penaltı diyen adamı ben aklımda şüphe ederim yani.
O zaman benim aklımdan şüphe ediyorsun. Ben öyle yalan.
Ya valla ortamı var ya gevşetmekten başka bir sikim yaramıyor.
Alakası yok yemin.
Amına koyayım.
Allah belamı versin bence penaltı dayı.
Sen harbi harbi penaltı mı diyorsun buna?
Penaltı.
Ben bir şey demiyorum tamam yani ben en son kendimi yiyeceğim.
Ben penaltı dedim diye benim karar...
Seni <laughs> öldüreceğim vallahi bak.
Hayır bir dakika ben penaltı dedim diye bana sinirlenemezsin.
Şu hakem penaltı verecek mi onu merak ediyorum ben.
Hayır ben penaltı dedim diye bana küfür edemezsin. Bak giderim ha.
<laughs> Siktir git hadi. <laughs> Yani şu hakemin yatacak yeri yok.
Amına koyayım.
Niye yok biliyor musun? Vallahi ya baba ciddi söylüyorum. Yani hiç objektif değil ya.
Acemi başka da bir bokuya yaramıyor. Yani şu hakemlerden kurtulmak da daha beter gelecek hiç aklıma bile gelmedi ya.
Şahsen ben hakem olsam sana ne derim biliyor musun? Çok ağır konuştun derim.
Ne konuşurdun mesela?
Çok ağır penaltı verdim.
Ben o öyle ağır konuşacak bir hakeme hakikaten yani neyse bir şey söylemeyeceğim ben ya. Soktum vallahi. Çağlar eline, ayağına, saçına, götüne de bir sahip çık ya.
Mükemmel.
Başka da bir şey demiyorum.
Sen
Vallahi yani her maçta böyle bir şey yapıyorsun sen de ya.
şu an isyan ediyorsun, isyanını hakemden çıkartıyorsun. Ben öyle anladım.
Hakem, isyanın yegane sebebi hakem ya. Başka bir şey demiyorum ben.
Ya ben sana isyan ettim başkanım.
Anasını dedim. Ne yapayım başkan?
Amına koyayım işaret geldi de amına s**. Bunun kulağı geç mi duyuyor, ne yapıyor amına? Allah'ım ya. Ya! Banza! Woohoo! Yes! İşte bu kadar! Mükemmel penaltı ya. Böyle bir penaltı olabilir mi ya Yunus ya? <laughs> Ay pardon dayı. Dayı olabilir yani. Seviliyoruz moruk. Ama Livakovic'in de var ya zıplama kabiliyetini çok beğendim ha, yemin ediyorum. Adam harika zıplıyor ama şansı tutmuyor moruk ya. Fenerbahçe en azından Jose Mourinho ümit vermedi Fenerbahçe. Dedi ki ben yapamam. Anca Avrupa. Moruk. Öyle dedi. Helal olsun. Bir Fenerbahçeli'nin duygularla oynamayan tek adam Jose Mourinho'dur. Benim için. Bilemem seni. Ha yok mu? Abi şu topa...
Tadiç vur artık.
Ananı!
Gol! Artık işte.
Dur.
3-3 oldu.
Tamam dur.
Amına soktuklarım sizi.
Fail vardı. Küfür etme, öyle bir hakkın yok ha.
Var var oğlum. Sen şimdi burada faul mi diyeceksin göt?
Olabilir fail olabilir. Ben sadece şahsi fikrimi söylüyorum.
<laughs> Ya oğlum vallahi bak bugün seni öldürmek için yemin etmişim.
Bir dakika dur.
2-2 bak vallahi 2-2 <laughs> vereceğim en son.
Neden olabilir? Bir dakika ben hayır bir dakika ben şahsi fikrimi söylüyorum sadece. Neden zoruna gidiyor ki? Koyayım orada fail yok mu şaka maka ya?
Oğlum Tadiç senin ben yapacağın işe sokun.
Vallahi. Amına koyayım sadece.
2 saattir vurmadı ya.
Moruk bence fail ya.
Yok ortak yok.
Vallahi adam sanki vurdu gibi geldi bana, bilmiyorum.
Ama İrfan sen nasıl pas öyle top attın ya?
Ananı arvadını satayım ya.
Vallahi yani zevkten dört köşe olmadı desek ya.
Ama sanki bir tık yok ya moruk ya.
Fal yok yok.
Çok erken atmış abi adam. İnsan da ay.
<laughs> Bak ağzını hitap ediyor.
Abi tamam söyle.
Ama çok erken de atma kendini.
Abi ne alakası var Yunus ya şu dokunuşa.
Öyle dedim ben öyle anladım. Bir dakika. Kabahat bende mi yani?
Senin amına koyayım, sen yanlış anladın.
Bunu söyle. Bir dakika. Şöyle. Ben vereceğim pasa da sokayım sana da tövbe. Bitti bitti maç.
Abi Trabzon ananın.
Bir dakika kalmış.
Vur!
Ay işte. 3-2 oldu.
Ya amına sikeyim. Ya bırak amına koy.
3-2 oldu. Ne oldu lan?
Ya senin amını sikeyim ama ya.
<laughs>
Allah belanı versin senin ya.
3-2 oldu. Son dakikada ilk defa yüzüm güldü be. <laughs> <laughs>
Amına senin ama ya. Ya dur amına böyle Yunus.
Ere! Orkun! Ne oldu lan?
Allah'ım ya. Nasıl oldu ya?
<laughs>
Amına bu nasıl gol girdi lan? Trabzonlu vurdu ha. Vallahi diyorum sana Yunus.
Ay, ben bugün iptal. Vallahi de billahi de yani
Ananı satayım ya. Adam dibinden yavaş pas attı. Bu nasıl bir gol ya? Bak hala.
tam da ümidim bitti demiştim ya.
Ay ananı arvadını satayım ya.
Vallahi bitti demiştim.
Oğlum Trabzonlu vuruyor sonra Amrabat vuruyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu akşam Amrabat 80 hak etmiş. Ben öyle düşünüyorum. Ananı.
<laughs> Yani neden olmasın Aykut? Yani yap güzelliğini.
Hayır.
<laughs>
Adam soyunmaya başlamış bile amına koyayım.
Abi ben kavgalı dövüşçü derim ama kavga dövüş hariç her şey çıktı yani. Ben bu kadar bir şey beklemedim.
Maçtan sonra Osayi vs 4 Trabzon taraftarı gelmez mi? <laughs> Abi ne olursun.
<laughs> Siz bana at lan kendini Livakovic.
Trabzonspor taraftarı 50 kişi bile faul almaya çalışıyor. Ki adam taraftar amına koyayım. Vallahi güzel maçtı moruk. Uzun zaman sonra izlediğim.
Hakem olarak görevini yapamadın ama biz yine de şey yaptık.
Baba bak Osayi'yi görün Osayi.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Yemin ederim Osayi böyle gel.
Tamam. Söyle hadi hadi.
Osayi ya. <laughs> Vallahi Osayi böyle gelsin sahada amına.
Abi ben yine bir şey değil mi?
Vallahi arkadaşlar şaka maka çok iyi bir maçtı. Oğlum insan gibi otur.
Tamam söyle, ben böyleyim abi.
Abi İzleyicilere saygısızlık yapamazsın.
Abi ben her an bir yere atlayabilirim. Saygısızlık değil olsun.
Saygısızlık yapıyor diyenler abone olsun.
<laughs> Hadi.
<laughs> Arkadaşlar vallahi süper maçtı. Çok zevk aldım.
Ha bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Uzun.
Ya söylemeyi unutuyorum abi de.
Ha vallahi.
Neyse siz anladınız anlayın.
Olmayan
Kırarım kolunu
Hadi baş.
iki takımı tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Vallahi çok zevk aldım. Keşke bütün maçlar böyle olsa. Kavga fight olsa. <laughs> Evet. Yine sendeyim dayı.
Ben başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha.